Merhaba arkadaşlar, Link Bilgisayar Sistemleri hisse analizi için karşınızdayım. Haftalık grafiği incelediğimizde yükselen trendine devam ederken en son böyle bir impuls hareketini yaptığını görüyoruz ve biz şu an bu impulsun içinde düzeltme yaptığını şu an görüyoruz. otuz sekiz nokta iki Fibonacci seviyesine kadar bir düşüş gelmiş. Şimdi tepede yine o malum görüntü bir çift tepemiz var ve şöyle işaretleyelim. Üzerine kapanış atamadığı için çift tepe formasyonu oluşmuş. R S I'da da aşırı alım bölgesine bakın buralarda gelmiş zaten. Uyumsuzlukla birlikte aşağıya doğru hareketine başladığını görüyoruz. Şimdi tabii ki Fibonacci seviyelerini takip etmemiz gerekiyor. Şurada bir ara desteğimiz var. Buranın kırılması, bakın sonra da şurada direnç görevi görmüş. Çok hoş olmamış. Buraya hemen bir fiyat etiketi atalım. Oldukça önemli bir bölge olarak karşımıza çıkıyor. Kırılmış, hemen dönüşünde haftalıkta direnç görevi görmüş ve oradan tekrar satışını yediğini görüyoruz. Burası dönüşlerde, yukarı yönlü hareketlerde bize direnç görevi görecek. Yani bir tepki verecektir. üç yüz yetmiş dokuz nokta yetmiş beş seviyesi. Şimdi hemen aşağıda şurada bir destek bölgemiz ve Fibonacci seviyemiz var. Burayı da hemen destek olarak bir fiyat etiketi atalım. Yani şu an otuz sekiz nokta ikinin tutmadığını görüyoruz. Altında kapanış gelmemiş henüz ama şu an sarkmış. Eğer bu bölge altına sarkmaya devam ederse yüz elli yedi nokta üç destek bölgesi takip edilmeli arkadaşlar. altmış bir nokta sekiz Fibonacci seviyemde yine bir kırılan ufak direnç var. Yine burası benim için önemli olacaktır. Şöyle çizelim. Buraya da bir fiyat etiketi atalım. Yine yüz elli yedi nokta üç altında kapanış geldiği takdirde burası önemli olacak arkadaşlar. Ee, hemen aşağıda çok çok önemli bir kırılımın olduğu bölge var ki şöyle onu da çizelim. Burası da şöyle tepenin üstü yetmiş seviyesi olarak görünüyor. Şimdi günlük grafiğe geçip daha ayrıntılı bakacak olursak Yani üç yüz yetmiş dokuz nokta yetmiş beş seviyesi oldukça önemli bir bölge olarak görünüyor yakın vadede. Hemen burada bir ara yine destek kırılımı olmuş. Dönüşte bize direnç görevi görecek. Bunu da hemen direnç olarak etiketini koyalım. Yakın vadede burası oldukça önemli. Şimdi hala düşüşün devam ettiğini görüyoruz. Bakın burada bir bölge varmış. Kırılan bir direnç kesinlikle tutmamış. Düşüşüne devam ediyor. Yani e, R S I'ye bakıyorum. R S I aşırı satıma gelmiş şu bölgede. Eğer buralardan dönerse uyumsuzluk verir ama şu an döneceğine dair hiçbir e, dalga işaret yok. E M A yüze baktığımda kesinlikle altında fiyatlandığında görüyoruz. E, şu an e, negatif bir görüntü var. Yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. E, düşüş ya zaten o kadar çok çıkmış ki e, tepede zaten çift tepe bu direncin üstüne atıp yeni bir impuls hareketi yukarı getirmeyince satış başlamış ve buradaki destek üç yüz yetmiş dokuz nokta yetmiş beş desteği de tutmayınca daha da satış gerçekleşmiş. Zaten bu bölge altında kapanış geldikten sonra bir durup düşünmeli gerekiyordu. Yani şu seviyelerde üç yüz kırk ikilerde e, kapanış gelmiş. Buradan itibaren e, eğer alımdaysak bir düşünmek, e, bir incelemek gerekiyordu arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi e, herhangi bir yukarı yönlü dönüş işareti yok. yüz elli yedi nokta üç seviyesi oldukça önemli. E, burası tutarsa güzel olur. E, yani şöyle bir hareket olmalı. Bakın hala destekler kırılıyor ufak da olsa. Gelip şöyle desteklerini kırmayıp dirençlerini kırmaya başlamalı ki biz pozitif konuşalım ama şu an maalesef hiç öyle bir görüntü yok. Yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.